Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. 29 Kasım. Evet, 29 Kasım 2025 Cumartesi günü arkadaşlar. Son gelişmelerle karşınızdayız. Artık veda ediyoruz. Sonbahara veda ediyoruz arkadaşlar. Allah artık merhaba kış diyoruz. Son bir günümüz. Evet, artık kış ayına giriyoruz arkadaşlar. Hani takvimsel olarak resmen falan 21'inde giriyoruz tabii de. Artık takvimsel olarak kışa girdiğimizde de hava evvelallah arkadaşlar Allah'tan kış moduna giriyoruz. Yani kış havasına giriyoruz artık. Tabii tam manasıyla kışa girmemiz ayın 21'ini falan buluyor. Her mevsimde olduğu gibi. Evet, şimdi sıcaklığa baktığımızda arkadaşlar Akdeniz havası şöyle güneyli rüzgarlar, böyle hava sirkülasyonu çok fazla olduğu için burada adeta sıkışan bir sıcak hava var. Hala Doğu Akdeniz tarafını görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle 22-23 derecelik deniz yüzeyi sıcaklığı varken bayağı bir Orta Akdeniz'de de İspanya tarafı, İtalya tarafı da oldukça serin. Buradan sürekli sistem akışları eyvallah arkadaşlar devam ediyor. Evet, şimdi sıcaklığa kısaca bakalım arkadaşlar. Yarın ülkemize, evet, şu 15. Evet, sıcak saatleri alalım şöyle 15 diyelim arkadaşlar. Şöyle 15, evet, tamam. Tamamdır. Evet, yarın arkadaşlar ülkemizde sıcaklık hissedilir derecede düşme ihtimali var. Yine nispeten ılık ama yani çok fazla soğuktu değil mi? Geceler soğuk. Evet, pazartesi biraz daha düşebilir arkadaşlar. Salı, çarşamba yine normaller de yani çok öyle anormal bir soğuk veya sıcak hava görünmüyor. Normallerde giden bir hava görüntüsü var. Evet, ayın 4'ü 5'i arkadaşlar yine ısı böyle ılık hava ihtimali var. Evet, 6-7'si gibi önümüzdeki hafta sonu arkadaşlar yine ılık hava görünüyor. Şöyle hemen yağışa bakalım. Çok fazla önemli bir soğuk yok ama şöyle tabii kısaca bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle kuzeyimizde yine soğuklar var ama kuzeyimizde bile çok fazla bir soğuk görünmüyor. Evet, şu an arkadaşlar Çeşme'de sel görülmüş. Burada hortum, açıklarda hortum görülmüş. Haberlerde duyduk. Tabi deniz üzerinde su hortumu oluşmuş arkadaşlar Allah'tan. Çok önemli bir durum yok ama şu anda tabi İzmir'in açıklarında, adalarda çok kuvvetli yağışlar dün gece görüldü ve bayağı su baskınları, seller görülmüş.
Evet, bugün itibaren arkadaşlar yavaş yavaş yağışın şöyle iç taraflara kaydığı görülüyor. İç Ege, Batı Akdeniz, oradan Marmara'nın güneyi, doğusu, İstanbul dahil olmak üzere bir hat üzerine yağışların doğuya kaydığı görülüyor. Evvelallah arkadaşlar Antalya bu akşama dikkat diyelim, Antalya'da ve çevresi arkadaşlar çok yoğun yağış beklendiğini söyleyelim. Akşam saatlerinde yağışın Ankara'ya kadar ilerleme ihtimali var. Şöyle gece yarısından sonra İç Anadolu'nun batısı arkadaşlar komple, özellikle Isparta, Konya tarafları, Karaman taraflarında çok yoğun yağış beklendiğini söyleyelim. Evet, bu geceden itibaren yağışın yavaş yavaş öyle iç kesimlerden Akdeniz'in açıkları daha çok arkadaşlar doğusu, İç Anadolu'nun güneyi, orta kesimleri ve Karadeniz'in arkadaşlar iç kesimlerinde yağış bekleniyor ama daha çok yağışın etkili tarafı gördüğünüz gibi Akdeniz açıkları ve İç Anadolu'nun güney tarafı, buralarda yağışlar çok daha şiddetli görülüyor şu an için. Tabii özellikle arkadaşlar Akdeniz açıklarında da İç Anadolu'nun güneyde de yağışlar gök gürültülü şimşekle görülebilir. Evet, yarın arkadaşlar ülkemizi genelinde yine yağışlı bir hava görünüyor. Ülkemizi genelinde yayılan bir yağış görülürken, evet şöyle. Evet, şöyle İstanbul'a bir yakından bakacak olursak arkadaşlar, İstanbul'da yarın öğleden sonra yine kısa süreli gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor. İstanbul'da yani uzun bir süredir böyle pek gök gürültülü yağış görülmüyor arkadaşlar. İnşallah yarın öğleden sonra İstanbul'da gök gürültülü geçişler görülebilir. Marmara'nın doğusu, yine Batı Karadeniz'in bir kısmında yine gök gürültülü yağış geçişleri İnşallah bekleniyor arkadaşlar. İstanbul'daki yağış şöyle gece yarısına kadar aralıklarla devam ediyor arkadaşlar. Maşallah bayağı bir sağanak yağış görünüyor. Yani böyle yaz yağmuru gibi yağışlar görebiliriz. Yani bahar yaz tarzında yağışlar görülüyor arkadaşlar. İstanbul için, Marmara Denizi için de akşam saatleri yine yoğun yağışlar görülüyor. Evet, yani İstanbul için şöyle bir çevresi için arkadaşlar gök gürültülü yağış inşallah yarın ihtimal var. Evet, ardından arkadaşlar pazartesi yine bu yağışlar devam ediyorlar. Yurdumuzun iç kesimlerinde, doğusunda da. Evet, İstanbul'da yine pazartesi sabahı bile gök gürültülü yağış görünüyor. Bursa taraflarında görünüyor arkadaşlar. Marmara'nın doğusunda da görülebilir. Yine iç kesimlerde arkadaşlar Karadeniz'de şöyle özellikle Karadeniz'in kıyı kesiminde inşallah arkadaşlar pazartesiden itibaren gök gürültülü yağışlar bekleniyor. Yine yükseklerde kar şeklinde olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar İç Anadolu'su, Karadeniz'in yüksekleri, özellikle Doğu Karadeniz'in yüksekleri ve Doğu Anadolu'da böyle dolu tarzı gök gürültülü kar yağışları bile görülebilir.
Tabii çok önemli değil arkadaşlar. Şu an daha çok yüksek kesimlerde bekleniyor. Evet, pazartesi akşamından itibaren Karadeniz genelinde de özellikle Orta ve Doğu Karadeniz yine sağanak yağışlar beklenirken arkadaşlar salıdan itibaren artık yağış sistemi doğuya kayma ihtimali var. Doğu Anadolu'da pek fazla bir yağış, Doğu ve Güneydoğu için pek fazla bir yağış beklenmiyor ama buralar için de bir yağış ihtimali olabilir. Aralık ayının ilk haftasından sonra arkadaşlar böyle bir ihtimal var. Evet, salı çarşamba da arkadaşlar yeni bir yağışlı hava dalgası inşallah bekleniyor bayağı bir. İnşallah bol yağışlı bir Aralık ayı geçireceğiz gibi görünüyor şu an için. Evet, Azerbaycan'ın güney tarafları için bir yağış olur. Azerbaycan'da çok kurak arkadaşlar. Oraya da dikkat çekelim. Azerbaycan'da bayağı kuraklık var. İran tarafı falan. Allah'tan arkadaşlar bizim bu özellikle Akdeniz havzası çok hareketli. Yani dediğimiz gibi Akdeniz bu sene çok hareketli olduğu için yani bu sene inşallah kış ayında oldukça <coughs> bereketli geçirebiliriz ve kış ayında oldukça yağış bakımından rahatlayabiliriz arkadaşlar. İnşallah çok hareketli bir Akdeniz var. Gerçekten Ege Akdeniz mükemmel ve hareketli var Allah'tan arkadaşlar. Evet, önümüzdeki çarşamba, Perşembe günü de yeniden yağışlar beklendiğini söyleyeyim arkadaşlar. Önümüzdeki cumada itibaren haftada bir böyle bir yağışlı sistem görüyorsunuz. Haftada bir evvelallah yağışlı sistemi etkisine gidiyoruz. Yine önümüzdeki hafta sonu da Ege ve Akdeniz için ağırlıklı olmak üzere yağış ihtimali devam ediyor. Evet, şimdi ECMF'ye geçelim arkadaşlar. ECMF üzerinden önümüzdeki hafta sonu beklenen yağışa bakalım. Evet. Evet, önümüzdeki arkadaşlar yine cumartesi pazar yoğun yağışlar görülüyor. Sağanak ve gök gürültülü sağanak şeklinde yükseklerde kar olmak üzere. Evet, Akdeniz üzerinde arkadaşlar bayağı bir hareketlilik var. İnşallah bol bol yağış hücreleri görünüyor. Aralık ayına bol bol inşallah yağış ihtimali yüksek. Özellikle arkadaşlar Ege ve Akdeniz, yani şöyle Balıkesir'in güneyinden, Çanakkale'nin güneyinden ta böyle Antalya'nın doğusuna kadar olan taraf en çok yağışı buralar evvelallah görebilir. Buralarda su, inşallah su sıkıntısı kalmayacak herhalde arkadaşlar. Öyle görünüyor. <clears throat> Evet, ayın şöyle 9'u 10'u gibi bu sefer Doğu Akdeniz ve Güneydoğu hattı için arkadaşlar çok yoğun yağış bekleniyor, görüyorsunuz. Kızıldeniz'in kuzeyi, şöyle Mısır'ın doğu taraflarında da Çok yoğun yağışlar görülüyor. Özellikle Doğu ve Güneydoğu için artık ayın 9'u 10'u gibi arkadaşlar. Buralar için de güzel haber verelim. Evet, buralarda güzel yağışlar bekleniyor. Öyle arkadaşlar, çok güzel görüntü gerçekten. Bakın şöyle yani adeta sıra sıra yağışlar var arkadaşlar. Avrupa'nın güneyinden, yani İspanya'dan ta şöyle Doğu Akdeniz'e kadar olan taraf hep yağışlı görünüyor arkadaşlar. Aralık ayı inşallah bol yağışlı geçme ihtimali yüksek. Evet, sıcaklıkta çok fazla düşme ihtimali yok arkadaşlar. Daha çok ılık hava, ılık ve yağışlı sistemlerin etkisinde kalacağız gibi görünüyor. Yani komple arkadaşlar Aralık ayı uzun bir süre böyle geçme ihtimali var. Yani ılık, yağışlı, ılık, yağışlı, iç kesimlerde soğuk böyle geçebilir. Evet, şimdi Windows'dan arkadaşlar soğuk havaların durumuna bakalım. Hatta şöyle rüzgar durumuna bakalım. Daha çok şu anda güneyli rüzgarların etkisindeyiz. Evet, yarın arkadaşlar önemli bir rüzgar beklenmiyor. Daha çok yine güneyli rüzgarlar. Önümüzdeki haftada hava çok hareketli görünmüyor şu an için. Şöyle Cuma cumartesine itibaren bu sefer Poyraz tekrar uzun bir aradan sonra gerçekten evvelallah arkadaşlar bayağıdır Poyraz görülmüyordu. Marmara'da, Ege'de Poyraz yavaş yavaş görülür ama kısa süreli bu Poyraz'ın kısa süreli görülme ihtimali var. Evet, şimdi Sibirya'daki duruma bakalım arkadaşlar. Şöyle hatta havzamız üzerindeki duruma bakalım. Okyanustan hareketlilik var. Ilık hava akışları devam ediyor. Isı akışları var. Buradan Akdeniz'e, oradan Afrika takviyesiyle bize bol bol ılık hava takviyesi var arkadaşlar. Ama çok anormal bir sıcak hava yok. Mesela böyle Kasım ayında yaşadığımız maşallah ilkbahar, yaz gibi sıcaklar görmeyeceğiz gibi görünüyor ama yine ılık, ılık, ılık hava etkin görünüyor arkadaşlar. Ilık ve yağışlı sistemler. Evet, Sibirya'da soğuk çok kuvvetli ama yine doğu tarafında bizi pek fazla ilgilendirecek bir durum yok arkadaşlar. Şu an Sibirya'da daha çok doğusunda, yani Sibirya'nın doğu tarafında bu soğuklar etkili şu an için. Evet arkadaşlar, bize gelen bir soğuk hava dalgası görünmüyor. Evet, Amerika'ya geçtiğimizde arkadaşlar, Amerika'da da yine polar kütleler evvelallah çok etkili bir şekilde ta güneyine kadar inen ciddi soğuklar var. Çok şiddetli arkadaşlar. Özellikle şöyle orta kesimleri Chicago falan ciddi soğuklar görme ihtimali var. Yani bu göller donabilir arkadaşlar. Böyle de biraz daha şiddetli soğuk olursa. Burada Michigan Gölü falan var. Bu belki donabilir yani.
Evet, biz de Avrupa tarafında da ılık hava devam edecek gibi görünüyor. Aralık geneli zaten belki de böyle görebiliriz ama belki arkadaşlar Aralık'ın sonunda bir kar yağışı görebiliriz. Ama tabii tam net değil. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, durumlar böyle de. İnşallah yeni güncellememize görüşürüz. Her an değişiyor arkadaşlar. Güncelleme takip edeceğiz. Hepinize hayırlı günler dilerim. Hoşçakalın.